Merhaba sevgili yaylar. Yoğun duygularınız ve artan enerjiniz sizi bugün son derece güçlü bir karakter haline getirebilir. Bundan azami faydayı sağlamak için kendinizi kontrol edin ve enerjinizi planlarınızı başarıya ulaştırmakta kullanın. Bugün yirmi beş Şubat iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay sabah altı elli dörtte İkizler Burcu'na geçecek. Sabah saatlerinden itibaren zihinsel enerjimiz artabilir. Gün boyu yakın çevremizle olan iletişim artarken birçok haber duymamız mümkün. İletişim, eğitim ve ticari konularda hareketlilik dikkat çekebilir. Zihnimiz çok hızlı çalışacağından aynı anda birçok konuyla ilgilenebilir, merakla bilgi toplayabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve ilk dördün fazına ulaşacak. Yeni ayda oluşan bazı fikirlerimiz ve girişimlerimiz daha görünür hale gelebilir, farkındalığımız artabilir. Alacağımız haber ve bilgilerle önümüzdeki günler için hareket planı hazırlayabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz